Bangkok, binbir rengin bir arada olduğu, sonsuz sokak yemekleri deneyimi yapabileceğiniz, göz kamaştırıcı saray ve tapınakların bulunduğu, dünyaya karşı bakış açınızı değiştirecek, rüyalardan çıkmışçasına eşi olmayan bir şehir. Bu bölümde Tayland'ın güzel başkentini sunmaya çalışacağız. Umarım bu bölümü beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler. Evet arkadaşlar, tıpkı üç sene önceki olduğu gibi zaten ilk Tayland videomda da çekmiştim buraya. Şöyle gösterebilirim. Ayşegül Fıstık da oralarda. Burada güzel havuzumuz var. Tekrar aynı oteli tuttuk Bangkok'ta çünkü gerçekten otel çok iyi, yeri çok iyi. Sukhumvit mahallesinde o ünlü Cowboy soi, hani ünlü gece hayatı olan falan mahallenin, mahallenin iki adım ötesinde ama sakin yerde geceyi rahat geçirebilirsiniz. Sakin ve merkezi çok yakın Sukhumvit'te. Bu oteli gerçekten tavsiye edebilirim. Zaten alt yazılı olarak da belirteceğim otelin ismini. Yani keyifli bir yer diyebilirim. Siz... Evet, sizlere biraz Tayland'dan bahsetmek istiyorum. Tayland açıkçası bana göre herkesin gelip görmesi gereken bir ülke. Çok değişik, çok renkli, çok güzel ve çok güvenli bir ülke açıkçası. Genelde zaten Uzak Doğu öyle. İnsanları iyiler, iyi niyetliler ve sizi açıkçası güvende veriyorlar. Tayland'ın nüfusu yetmiş milyon. Yani Türkiye'den biraz daha az. Nüfusunun neredeyse tamamı Budist. Budizme çok bağlılar. Nüfusun dört milyonu Müslüman. Müslümanlar genelde güney taraflarında yaşıyorlar. Malezya sınırlarına yakın. Ulaşımdan bahsetmek istiyorum. Genelde Uzak Doğu'da ulaşım çok kolay. Tayland'da da öyle. Hatta Tayland'da ulaşım daha da kolay diyebilirim ve ucuz. Mesela Bangkok almamız gerekirse ele metro var. Metro sizi neredeyse her tarafı götürüyor yani. Üst metro var, yeraltı metrosu var ve fiyatlar da uygun, gideceğiniz mesafeye göre ücret ödüyorsunuz.
Mesela e, metronun gitmediği yerlere gidecekseniz eğer size tavsiyem Grab uygulamasını yükleyin. Gerçekten bana burada çok çok yardımcı oluyor. Mesela Grab'dan geçmeden bir taksiciyi sorduğunuz zaman size örneğin iki yüz baht diye sallıyor kafadan. Ama aynı mesafeyi Grab'dan yüz yirmi yüz otuz bahta gidebiliyorsunuz. Bu durumda mesela taksici durduğu zaman bile ben onu diyorum, Grab bana daha uygunu götürüyor. Sen git yolunu diyorum. Ondan sonra o da mecburen Grab'ın bana sunduğu fiyatı da tamam diyor. Ben sana o fiyatı götürürüm diyor. Biliyorsunuz Tayland tuktuklarıyla meşhur. Tuktuk güzel bir şey. Tecrübe edebilirsiniz. Eğlenceli ama hmm, biraz turistik bir olay. İlla tuktuk binmek istiyorsanız sizi Kamboçya'da binmenizi tavsiye ederim. Hem daha ucuz. Tayland'ın her tarafında nereye giderseniz gidin kolayca motor kiralayabilirsiniz. Hatta gittiğiniz otelden bile sizi rahatlıkla motosiklet getirttirebiliyorlar otelinize kadar. Ondan sonra masaj olaylarının gelince masaj, evet, Tayland'da masaj çok ünlü ve çok iyi. Tay masajı güzel gerçekten. Bangkok'ta mesela bir Tay masajı saati iki yüz elli baht. iki yüz elli baht yani yedi sekiz euro civarında bir ücret yapıyor. Uygun, çok uygun. Hani her gün yapabilirsiniz. O açıdan çok iyi ve iyi yapıyorlar. Ondan sonra mesela Tayland'da birkaç kural var. Örneğin burada krallarına, krallık var burada Tayland'da. Çok bağlılar. O derece ki mesela bütün banknotların üzerinde e, kralların resim resmi var. Ve parayı yırtmak dahi yasak burada. Çünkü parayı yırtarsanız suçlu olmuş oluyorsunuz ve hapse bile gidebilirsiniz yani. Bu derece e, önemli. Hatta paralarını da göstermek istiyorum size. Bu da baht geçerli. Bu da kralları. En son yeni kralları baht. Bu yirmi baht. Şuradan görebilirsiniz. yirmi baht. Sonra mesela şurada yüz baht var. yüz baht. Bu yüz baht arkadaşlar aşağı yukarı üç euro değerinde. üç euro değerinde. bin baht var. bin baht. Bu da otuz euro değerinde. Hatta bu en büyük banknotları. Burada değerli oluyor bu baya. Yani böyle genelde bütün paraların üzerinde kralları var. Şöyle kralların resmi ve arkasında yine krallarının resimleri falan var.
Yani bu paraya ulu ortada yırtarsanız ceza yiyebilirsiniz. İşte Tayland'la ufak tefek vermek istediğim bilgiler bu şekildeydi. Adamlar metronun içinde bile reklam yapıyorlar ama acayip yapıyorlar ya. Yap, tam yapmışlar yani. Bir video oyunun reklamını yapmışlar. PlayStation oyunu. Hatta ses biri çıkartıyor. Çünkü korkunçlu bir oyun biraz. Şöyle. <laughs>
Öldürecek beni.
Şu oyunun reklamı oluyor bu. Ve hatta buradan geçerken böyle ölü sesi falan çıkıyor. Gerilimli, gerilimli sesler falan çıkarttırmışlar. Güzel yani, acayip bir şey. Evet. Arkadaşlar burada bir Taylandlı arkadaşla tanıştım. Ee, sordu nereden geliyorsunuz? Ben Türkiye dedim. Türkiye deyince bakalım ne dedi.
I like Galatasaray. It's my team. I like, yeah. <laughs>
En büyük Galatasaray diyor adam ya. Süper. Kapın kap.
ครับ Sorry, where, where are you going now?
Wat Pho?
Yeah, you can walk about eight hundred meter. No, no, and eight hundred meter go to the, the King Palace.
Yes. I I already came in uh, Thailand before.
Oh, but in the Wat Pho and four hundred meter, you see the white wall and, and turn left.
Aha, okay.
About four hundred meter and you can go in.
Okay, okay. Kapın kap.
Galatasaray, Galatasaray.
Galatasaray, Cimbom, yeah!
Yeah.
<laughs> Acayip ya. Demek ki Galatasaray'ı bütün dünyada tanıyorlar ya. Büyük takım ya. Neyse, fazla reklam yapmayayım. Bu da Tayland kralının resmi. Bu resmi aşağı yukarı bütün sokaklarda görebilirsiniz ve önünden geçerken hatta Taylar böyle hani eğiliyorlar. Nasıl yapıyorlar göster bakalım Ayşegül.
Böyle yapıyor.
Ha, aynen o şekilde saygı duruşunu geçiyorlar. Yani çok çok sayıyorlar krallarını.
Altı buçukta kapanıyormuş.
Evet, giriş bu taraftan. Yabancıları soldan gösteriyor. Yabancıları fiyat iki yüz baht. Şurada yazıyor. iki yüz baht.
Acayip görkemli bir yer burası. Çok şaşalı duruyor. O uzun uzanan Buda'nın bulunduğu tapınak.
Ay. Uy, şu arkaları da.
Değil mi? Ne biçim gözüküyor ya?
Dedim mi acaba? Ha, bunu hep yapıyorlar. Tamirat.
Tapınaklara kısa şort veya kısa etek falan o tür şeylerle sokmuyorlar. Aslında Ayşegül'ün eteğin de şu dizinin altını gelmesine rağmen sokmuyorlar. Şundan giyeceksin diyorlar. Bu Budist tapınakları böyle oluyor. Acayip görkemli, çok güzel. Süper yani. Bu ne ya? Acayip bir Buda heykeli var. Dev gibi. Ama içeriği sokmuyorlar galiba. Sokup girebiliyorsun ya. Dev gibi bir şey ya. Bir de güzel parlıyor. Vallahi çok iyi yapmışlar.
Evet, Barış şimdi bütün kötü ruhlarını atmak için oraya gitti.
Fıstık balyozu aldım. Wat Pho tapınaklarının gezimizin başlangıcını yapıyorum yani. Startını veriyorum. Hadi bismillah. Nasıl gümlettim?
Bayağı vurdun, çok net. Yavaş vur, yavaş. <laughs>
Final atış.
Bayağı gümlettin. Bütün ruhların gitti, kötü ruhların gitti üzerinden.
Şimdi Wat Pho gezimiz başlayabilir.
<laughs>
kırk metre uzunluğunda olan uzanan Buda, Buda'nın bulunduğu odaya giriyoruz. Bu aynı zamanda Bangkok'un olmazsa olmazlarından biri, sembollerinden biri hatta. Dünyaca ünlü. Aşırı kalabalık doğal olarak.
Oo, iyice büyütmüşler ya.
Çok büyük değil mi? Dev gibi ya.
Şuradan
Bak ucu ta nereye kadar gidiyor. Bu heykeli içini sokmuyorlar. Heykeli yapıp tapınağı etrafında, etrafını örüyorlar yani.
Heykelin de keyfi yerinde. Ayakları.
Bir de Wat Pho'nun şöyle bir özelliği var. Etrafında Thai masaj okulu var. Yani yüksek okul gibi bir şey. Ve burada öğrencilere Thai masaj yapmayı öğretiyorlar. Hatta onun müzesine girdik. Şurada gösteriyorlar biraz. Şöyle. Ve şurada hatta bir heykel gibi bir şey koymuşlar. Bir manken gibi bir şey. Ve noktaları falan gösteriyorlar. Hani vücudun vücudu iyi gelen noktaları falan. Şurada da eskilerden Thai masajı geliştirdikleri dönemden minyatürler falan koymuşlar buralara. Burası yani Wat Pho bir anlamda Thai Masaj Üniversitesi oluyor.
ให้รวบรวมตำรายาและฤาษีดัดตนเป็นครั้งแรก
Şu da aynı zamanda arkadaşlar Thai yazısı.
นามเดิม ได้แต่งตำราแพทย์เป็น กาบกลอนขึ้น และต่อมาได้มีการรวบรวมจัดทำเป็นหนังสือ ชื่อตำราโรคนิทานคำฉันท์สิบเอ็ด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก
Bunu çözebilene saygılar. Thai yazısı bir acayip.
รัชกาลที่สอง
Şu an sütlü çay alıyorum. Sütlü çay yani şu oluyor. Aç. Deneyip bakacağız. Biraz susadık. Hava çok sıcak. İyi gibi gözüküyor. Fiyatı kırk baht. kırk baht. Yani bir, bir euro civarında. İyi yani. Uygun. Kapın kap. Baya güzel ha. Süt çay karışımı. Fresh bir de serinletici. Çok iyiymiş. Üzerim nasıl? Güzel mi? Tay pantolonuyla. Ha? Bana komik geliyor. Hoşuma gittiği için de almadım aslında. Burası Kraliyet Sarayı. Kraliyet Sarayı'nı kısa pantolonla, şortla falan giremiyorsunuz. Sizi sokmuyorlar içeriye. Hatta sizi e, Kraliyet Sarayı'nın içinde bir dükkan var, oraya yönlendiriyorlar. Ama sakın oradan almayın. Kazıklıyorlar sizi. iki yüz baht istediler. Ben kalsın dedim, dışarı çıktım çünkü dışında da dükkanlar var. Oradan yüz bahta alabiliyorsunuz aynı pantolonu. Yani sakın kazıklanmayın ve aklınız varsa uzun pantolonla gelin buraya. Şimdi Kraliyet Sarayı.
Hatta önceki de uzun senin ama tam böyle bileklerini kapatmadığı için onu bile almadılar yani içeriye. Bilekleri kapatacak, ayak bilekleri.
Aman boş ver. Bendeki şort şuraya kadar geliyor. Şuraya. Ama kabul etmediler. Bakın hatta gözüküyor.
Hı.
Giremezsin dediler. Puştlar. <laughs> Kraliyet Sarayı ve Zümrüt Buddha Tapınağı için biletlerimizi aldık. Biletler biraz pahalı. Kişi başı beş yüz baht istiyorlar. Yani beş yüz baht aşağı yukarı on beş euro yapıyor. Ve burası üç buçukta, üç buçukta kapanıyor. O yüzden geç kalmayın ama dört buçuğa kadar gezebiliyorsunuz. Baya büyük bir yer. Kraliyet Sarayı var, Zümrüt Tapınağı var ve ayrıyetten biletlere dahil size bir gösteri, bir şov da dahil buna. Ama şov gösteri yeri burası değil. Onu başka yere gidiyorsunuz ve sadece pazartesi ve cuma günleri o şovu, tiyatroyu, özel Tay tiyatrosu oluyor. İzleyebiliyorsunuz ve çok iyi. Bu da biletlerin için dahil oluyor. Yani bedava oluyor. İyi bir şey. Aslında duvardaki şu resim hikaye anlatıyor. Yani sürekli geziyorsunuz, sanki böyle film oynuyor gibi böyle. Şunu görebilirsiniz. Maymun ordusu. Maymun ordusu şu Hanuman oluyor. Maymunların kralı. Maymun ordusu Budizm'de Tay krallarına yardım eden ordu oluyor maymunlar. Şunlar hep maymunlar. Şöyle. Bir kralı taşıyorlar. Şu beyaz maymun da Hanuman oluyor. Hanuman'ın bu Taylar için çok büyük değeri var. Önemli bir karakter oluyor. Birçok savaşta rivayetlere göre Tay krallarına şeytanları karşı yardım etmiş. Şurada da şeytanın resmi var. Onu da göstereceğim. Şu şeytan oluyor. Ve tarihte birçok kez Tayları saldırmışlar.
Devlerden. Şu tapınak şu şey oluyor. Zümrüt Buddha tapınağı. İçinde Zümrüt Buddha var. Gizli gizli çektik. Normalde çekim yasak. Kesinlikle yasak. Girişte falan fotoğraflar cebinize, çantanızı falan sokturuyorlar. Ben gizli gizli yine de çektim. Bu da aslında küçücük ama etrafı çok görkemli ve yapılışı yüzde yüz zümrütten. İyi yani. Hı hı.
Yakaladık o kuşu.
Hı hı. Güzel. Burası kralın sarayı oluyor. Şu kraliyet sarayı. Olduğu gibi. Kraliyet sarayının şu arka taraflarında da o Zümrüt Buddha tapınağı var. Wat Pho, o uzanan Buddha arka taraflara denk geliyor. Buralar çok büyük. Çok çok büyük. Birkaç saatinizi alıyor gezmek için. Bir de hava da sıcak. Ama yine de değer. Güzel.
Ayrı ayrı alıyorlar.
Bu ucuz oluyor. En ucuz e, deniz ulaşım, yani su, deniz, nehir nasıl deniliyorsa ulaşım sistemi bu gemiler oluyor. Çok ucuz ama içinde full. Bir kişi on altı batı geçiriyor karşıya.
Rahip şu an onları kutsuyor, monk. İçine şu vazo gibi bir şey var. Para atıyorlar. Bileklik takıyor onlara. Monk. Üstlerine süpürge gibi bir şeyle vuruyor. Islak süpürgeyle. Ve onları kutsamış oluyor işte. Herkesin ayrı ayrı bir örfü, adeti, inancı oluyor.
Hı. <laughs>
Tekrar aynı tapınağa geldik değil mi Bebşi?
Hani tabağı yine yeniden geldik tabağa. <laughs> Tapına.
Wat Arun'daki tapınak. Arkada Buda orada.
Hı.
Daha önce de girmiştik. Daha önceki videolarımızın birinde görebilirsiniz. Buraya geldiğimizde üç sene önce hatırlıyorum, Ayşegül aç aç geziyordu. Onu yemek arıyorduk. Ve ona göre bir yemek bulamıyorduk. Ben de videomda zaten diyordum. Ben her şeyi yiyebildiğim için benim için sorun olmuyor. Yılan, akrep, şu bu falan yiyorum de, demiştim videomda. Onu çok iyi hatırlıyorum. Ve açıkçası buraya geldik ve yine acıktık. Yine bir güzel bir yer bulmamız gerekiyor. Hele Ayşegül için. Değil mi?
Ben balık yiyeceğim bugün.
Bugün balık yiyeceksin ha?
Balık gördük, balıkları bulurum yani.
Evet, üç sene önce tavuk yiyeceğim diyordu.
Şimdi balık. Hı.
Değil mi? Şimdi balık.
Şimdi balık.
Burası Wat Arun'daki tapınak. Şu arkamızda Buda var. Gösterebilirim. Şöyle. Burayı gezdikten sonra bir yere karnımızı doyurmaya gideceğiz. Bu arada Wat Arun'u geziyoruz. Wat Arun üç yüz yıllık bir, bir yapıt. Buda yapıtı, tapınak değil de onun gibi bir şey. İkinci Rama tarafından yaptırılmış zamanda bin yedi yüzlü yıllarda. Hadi bakalım.
Bye bye.
Merhaba arkadaşlar, ben Barış Dibek. Bu bölümü izlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ciao.